1993 yılında kurulmuş bir dernek. Ankara'da bizim gibi 4 tane derneğimiz var. İç Anadolu bölgesinde de yani onun da yaklaşık şu anda 25 bini geçmiş, 30 bin civarında, 35 bin üyesi oldu.
35 bin. 35 bin üyesi var, 154 tane derneği var TUSKON'un. Şu anda Türkiye'deki en büyük örgütlü yapıya sahip. Ben de yönetim kurulu üyesiyim TUSKON'un Rahmi abiyle beraber. Oradan bazı şeylere vakıf oluyoruz.
Böyle rakamsal büyüklük var mı Aydın abi TUSKON'un mesela şu kadar milyon dolarlık bir büyüklük.
Ya şimdi onu geçen gün üyelerinin şey
Ya mesela bu 25 bin diyorsun ya.
Üyelerin iş
potansiyeli 500 içerisinde. Ondan sonra yaptığı ticaret köprüleri işte ilk şeyle başladık. 2006'da yanılmıyorsam Afrika ile başladık. Afrika mesela biz o ticaret köprüsü yapılana kadar Türkiye'de çok bilinebilir bir yerde çok takip edilen o TUSKON'un programından sonra Afrika'daki bazı ilişkiler TUSKON üzerinden takip ediliyor.
Şimdi
Dışişleri üzerinden. Dışişlerinin fahri elçisi gibi çalışıyor yani.
Çok güzel.
Öyle oradan. Ondan sonra Afrika ile ticaret bayağı gelişti. Afrika'ya çok insan getirildi burada. Ondan sonra köprünün ikincisi, üçüncüsü yapıldı. Sonra dünyaya döndü iş. Dünya ticaret köprüsü oldu. Sonra özel Avrasya yapıldı.
Onu en basit, en sonunu anlatayım ben size.
Sonra
Hilton'da geçen işte şey ağırladık. Başbakan annesinin vefat ettiği gün Cuma günüydü işte. Cuma günü vefat etti tabii.
Evet, Brezilya.
Cuma günü Brezilya Devlet Başkanı'nı ağırladık mesela.
Brezilya Devlet Başkanı.
İş forumu yaptık biz orada. Daha önce mesela Medvedev'le Rixos'ta iş forumu yaptık. Böyle
Şuna bağlı değil mi? Şey olarak.
Başka
Ana.
Sayın Başkanım, bir Alper Bey resim alın siz. Bir de yönetim abi sizle de beraber bir şey alalım. Beraber.
Geçelim mi?
Aha, buyurun abi.
Arkadaşlar bir fotoğraf diyorduk ya.
Kaldı bildiğiniz gibi.
Evet.
Bunun hakkında ne söylemek istersiniz?
Tabii sevindik her şeyden önce. Playoff'a kalması kötü giden bir süreçten sonraki kötü algılanan süreç diyelim. Bu bir başarıdır nihayetinde ama bu kadronun bu kalitesiyle belki de daha farklı, daha rahat bir şekilde gitmesini bekliyorduk. Ama buna da şükrediyoruz tabii ki. İnşallah playoff'ta çıkacak rakibimiz kim olursa olsun. Türkiye'nin yükselen çıtasını uluslararası platformda, spor dalında da milli takımımızda inşallah daha yukarıya çıkarmak için playoff'tan çıkıp bu başarıyı bekliyoruz.
Şu açalım böyle bir resim alalım.
Bu kadroyla iyi şeyler yapacağınızı düşünüyor musunuz? Finallere kalırsak.
Kadromuz iyi. Kadromuz iyi çünkü çok değerli dünya takımında oynayan arkadaşlarımız var.
Tabii koordinasyon zaman zaman bozulabiliyor. Çünkü Türkiye'de yaşanan farklı olaylardan dolayı belki arkadaşlarımızın antrenman performansları farklılaşmış olabilir. Diğer rakipleri böyle bir zorluk yaşamadı. Bu bir dezavantaj gibiydi. Bunun da üstesinden biraz zorlansak da geldiğimiz için bundan sonraki süreçte daha iyi olacağını ümit ediyorum.
Peki meclis sporunun son durumu hakkında bir bilgi verir misiniz?
Ondan tabii bir fikrim yok Meclis Spor'la ilgili. Orada yeni bir yasama dönemi başladı. Yeni arkadaşlar var. Yeni bir takım olgusu olacak. Önceki dönemden devam eden vekillerimizin anlattıkları kadarıyla çok değerli, iyi futbolcular varmış. Onlarla beraber olacağız. Tabii ben başlangıç aşamasında burada yerleşme sürecinde pek yanlarında olamadım ama en yakın zamanda onlarla beraber olacağım.
Peki son olarak yeni anayasa sürecinde alakalı bir bilgi verir misiniz?
Şimdi bilgi verilebilecek süreç iyi başladı.
Süreç nasıl gidiyor, ilerliyor?
Sayın Başbakanımızın da söylediği üzere bütün muhalefet parti liderleri ve heyetleriyle beraber en azından uzlaşı için davetler kabul edildi. Bu olumlu bir gelişme. Umarım her zaman söylediğimiz gibi ön şartsız bu masalara oturulur. Milletimize seçim meydanlarından verilen sözler bu yeni anayasa sürecinde herkesi kapsayan özgürlükçü bir anayasa yapılır. Bu konuda anayasa profesörlerimiz, muhalefet partilerinde değerli üyeleri bir çalışma içerisine girecekler. Tabii ki bizim de söyleyecek sözlerimiz mutlaka ki olur. Ama çok kısa bir sürede geçmesi, verilen sözlerin yerine getirilmesi anlamını da taşıyor aynı zamanda. Ve bu dönemde olduğum için de ayrı bir mutluluk duyuyorum. Belki de şimdi daha sivil bir anayasa istiyoruz. Çünkü darbelere maruz kalmış, bu şartları içinde barındıran bir anayasa olmasın herkesin ortak fikri. İnşallah 24. dönem hepimizin tarihe geçeceği, bütün vekillerin tarihe geçeceği bir dönem olur. Ve milletimiz de buradan özgürlükler noktasında karlı çıkar.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Başkanım, bugün HÜRSİAD olarak Hakan Şükür'ü ağırladınız. Ne söylemek istersiniz?
Biz çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmayarak geldiler, bizle beraber oldular. Çok memnun olduk. İnşallah diğer ziyaretlerinde bekliyoruz. Her zaman burası kendi evleri gibi. Bizi çok memnun ettiler. Yönetim kurulu üyeleri adına da çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadıkları için.
Peki siz ziyaret hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben başkanıma teşekkür ediyorum, Rahmi Bey'e. Tabii burada bulunmak çok güzel bir şey. İlk Ankara günlerim, bu bağlamda ilk ziyaretim Hürsiad'da oldu. Beraber olduk. Tabii bizi kırmadı dedi. Aslında kırılacak bir ortamda değiliz. Çok başarılı iş adamlarının içinde bulunduğu, maddi ve manevi Köprülerin kurulduğu hem dünya üzerinde hem yerel olarak çok büyük başarılara sahne olmuş bir sahnedeyim. Açıkçası HÜRSİAD'ın ve dolayısıyla tepe kuruluşu olan TUSKON'un bu anlamdaki çalışmaları bizleri çok mutlu ediyor. Yani bu dediğim maneviyat tarafı beni daha mutlu ediyor ki yani maddiyat da bütün dünyada beklenen, istenen bir şey ama manevi olarak bu duyguları ömür boyu sürdürebilecek şekilde çalışmalar yapılması ayrı bir gurur veriyor. Yani hem bu ülkede olmaktan hem de bu tip derneklerin varlığından, HÜRSİAD gibi derneklerin varlığından büyük bir memnuniyet duyuyorum. Başarılarının ve çalışmalarının devamını diliyorum. İnşallah biz de elimizden gelen desteği aynen az evvel söylediğim gibi maddi ve manevi anlamda onlarla beraber olarak sürdüreceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Tamam.
Sağ olun.
Tamam, teşekkür ederim.
Buyurun.
Çıkalım mı oraya çıkalım?
Çıkalım. Çıkalım.